İki günde yüz otuz dört yaptığım kartlarımı gösteriyorum. Bunları göstermiştim arkadaşlar bir tane videoda. Bakın zaten yanımda bir tane poşet var. Bunda kartlarımız. Birinci kutu. İkinci kutu. Üçüncü kutu. Dördüncü kutu. Beşinci kutu. Altıncı kutu. Yedinci kutu. Bakın arkadaşlar şu kutuları arkadaşım verdi. İrfan. Yedi kutu kart var. Bundan başlıyoruz. Şansınıza hadi Squid Game şeyleri çıktı. Squid Game bebeği, Squid Game bebeği, Frontman, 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 Gihun, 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 Bedirhan, Gihun, sıfır sıfır bir, Mega Kumbara, üç yüz otuz üç, Thanos, Thanos, Bedirhan, şılap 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 aldık ya. <laughs> Dede çıktı. altmış yedi numara çıktı. Her like atana bu kartlardan veriyorum. Şaka şaka. iki yüz on sekiz numara çıktı. Başka bir tane adam çıktı. Ali! Ali! Ali çıktı. Yine Ali. Yine Ali arkadaşlar. Yine Ali. Oğlum bende kaç tane Ali var? iki yüz kırk numara. Tamam, bunlar bitti. Kaç dakikada bitirmişiz? iki dakikada. Tamam. Çok iyi. Bakın arkadaşlar tam iki günde yaptım bu kadar kart sayısını. yüz otuz dört. Ay pardon, yüz otuz mu ne yaptım? iki günde. Sadece iki günde arkadaşlar. Yemin ederim. Bakın cumartesi günü yüz yirmi tane yaptım. Bugün de bu kadar işte. Futbolcu çıktı. Oblak, Akanji, Paytayk, Kim Min-jae, Son, Chezal, Savic, Grill, Chris White, Bentancur, Yusuf Yazıcı. Arkadaşlar Bakır Kertenkeleye benzemiyor mu Allah aşkına? Foden, Pokemon'dan Vaporeon.
Çoğunu Ayaz verdi arkadaşlar. Bir kırk iki tanesini falan Ayaz verdi. Başka da vermedi. Bedava kart. Şimdi size gösterdiklerimi poşete koyayım. Siyah kutu. Niye dilimi çıkarıyorsam? Oo, yine futbolcu. Arkadaşlar bütün kutu futbolcu. Bir tek ilk açtığımız paket. Su, Squid Game. Shaw. Bardi. Bardi. Diaz. De Paul. Tonali. Mendy. Frank Lampard. Lopez. Varane. Barem. Seni özleyeceğiz. Herkül. Fenerbahçe'den arkadaşlar. Aslında ben Beşiktaşlıyım da özlüyorum yine de. Yokuştu. Palmer. Xhaka. İbrahimovic. üç yüz yetmişlik. Ter Stegen. Camavinga. Silva. Mendy. Marquinhos. Palmer. Marquinhos. Marquinhos. Ee, bilmiyorum adı. Lewandowski. Hadi lan kapan. Dört kutu kaldı. Ters taraftan açtım yanlışlıkla ya. Piatek. Medic. Traore. Odegaard. Arkadaşım misafirler var da o kadar ses geliyor. Dayot. Ufomeko. He Hercule. Rice. Noodle. Mount. Gnabry. Diaz. Onun bende kaç tane Diaz var? Aro.
on sekiz iki.
Antony. Uuu, Antony çok iyi. Zamorano. Hakimi. Çok iyi. Oğlum arkadaşlar iyi ki kartlarımı ismini okuya okuya size söylüyorum. Ben de bu kadar iyi kartlar olduğunu hiç bilmiyordum yani. Yani Lütfi bile şaşırdı arkadaşlar. Lütfi de benim arkadaşım. Lütfi bile şaşırdı ben de güçlü kartlar olmasına rağmen. Açtım. Arkadaşlar bakın. Her şeyde bu kadar var. De Jong. Tokumain. Al Hacı Bekir lokumu. Al Musrati. James, James, Saiz, Alba, Ziyech, Livakovic, Neves, Rashford, Tobo, Sane, Rebic, White, Everts, Bowen. Hı. yedi dakika, ay pardon sekiz dakika olmuş. Ah. Çıktı. Başka yok. Sancho, Antony, Nkunku, Agonçku, Razo, Tony, Simon, Leo, Le, Leo, Oblak. İkinci Oblak herhalde. Leano. yedi yüz ellilik Galler. dört yüz elli birlik e, Maignan. Hmm, Torres. Stegen. Stegen. Martinez. Coman. Vardy. Stegen. Camavinga. Stegen. Hernandez. Hernandez. Barış Alper. Musiala.
Arkadaşlar son kutumuzu da açacağız. Yani o kadar şanslıyım ki ilk kutuyu açar açmaz şey çıktı. Squid Game. Aslında hepsi Squid Game kutusu da arkadaşlar. Aslında hepsinde futbolcu var. Sadece bir tane kutuda şey var. Squid Game. Valverde doksan beşlik. Gobel. Valverde yine. Son. Gakpo, Sterling, Xhaka, Hugo, Saliba, Mertens, Tadic, Antony, Willian, Abdülkerim, Mount, Varane, Waller. İlk yorum yapan, yapana kalp atıp abone oluyorum ve like atıyorum. Son e, yorum atmayanlara ise hiçbir şey yapmıyorum. Evet. Harika bence. Ha, bir de şu kartları çıkaracağım artık. Dur. Buradaki adamları da söyleyeceğim arkadaşlar birazdan. Aa, Valverde yırtıldı. Neyse. Yırtalım. Erling Haaland var. Kusursuz bir şekilde. Rodri de kusursuz. Aa, ben bunu ters koymuşum. Ha yok. Doğru koymuşum. Uy, Abdülkerim. Alexander. Arkadaşlar zaten bunları sayarsak yüz otuz oluyor. Şimdi Kurto, Bardakçı, Ben Yedder. Ya Bant sen nereden çıktın? Alexander, Rodri, Haaland, Minik, Şıklu, Dele Alli, Tonali, Lukaku, Coman, Eto. Eto, Eto. Ed- edit yaptım. Edit ne alaka artık bilmiyorum da. Arkadaşlar edit yapmayı öğrenirsem edit yap edit geliyor. Edit yapımı da geliyor. Şimdi ben videoyu durdurup koyacağım bunları. Koydum arkadaşlar. Kağıtları yana koyalım. Ya da bir dakika poşete koyacağım arkadaşlar. Zaten gel, e, okul çıkışı götüreceğim bunları. Lan ben ödevlerimi yapmadım doğru ya.